Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor. Sizi arıtıp temizliyor. Size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Yine size daha önce bilmediklerinizi öğretiyor. Osman bin Affan'dan radiyallahu anh gelen rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Allah'ım, Kur'an'ı gönlümün baharı, gözlerimin nuru, üzüntümün cilası, tasamın şifası eyle.